Gelecekten endişeli, olması gerekenden daha çok uyumuş, olması gerekenden daha çok harcamış, gerekenden daha çok yemiş, ertelemiş, yorgun, isteksiz, birçok kez karar almış, vazgeçmişsen bu konuşma senin için. Merhaba, ben Saadet Şen. Kararlar alıyor, yerine getirmiyorsun. Zihnin hep meşgul, suçlu hissediyorsun. İçinde bir ses hep yaptığın şeyi yapmanı, yeniye gerek olmadığını söylüyor. Çok iyi kılıflar buluyor. Yatağın sıcak, hava soğuk, dışarı çıkma, başka zaman yaparsın, kötü günler geçirdin, dinlenmeye hakkın var. Son bir dilim pasta daha. Bu gece geç yat, bu bölümü de bitir. Yarından itibaren başla çalışmaya, egzersize, diyete, şimdi değil sonra, bugün değil yarın. Kafandaki ses şu an için suçlu hissetmeden seçim yapmanı sağlamaya çalışıyor. Şu an eğlen, rahatla, ya sonra. DNA'mızdan gelen bir kod, hayatta kalmamızı, uyum kurmamızı, dayanıklılığımızı, kendimizi geliştirmemizi, ilerlememizi sağlıyor. Peki kötü alışkanlıklarımıza sonsuza kadar bağlı olmayabiliyorsak, süreçte değişebileceğimizi ve irademizi artırabileceğimizi öğrendikse ne oluyor da başardığımızdan çok başarısız oluyoruz, tökezliyoruz. Aynı davranışlar ve sonuçlarıyla yaşamaya mahkum muyuz? Bu artık değişmeli dediğin şeyler var. Hayatım, ben değişmeliyim, alışkanlıklarım, elde ettiğim sonuçlar, duygularım, düşüncelerim. Değişimin önündeki en büyük engel nedir? Sensin. Başarının en büyük faktörü nedir? Sensin. Önündeki engelleri aşmak, kesin sonuçlar elde etmek için motivasyonun olmasa da ne yapacağını bilmek için bir sisteme ihtiyaç var. Öz değerini, öz saygını arttırmak için, hayatını dönüştürmek için sahip olman gereken çok önemli bir beceri var. Öz disiplin. Öz disiplinin motivasyondan bir farkı var. Motivasyonun bir seviyesi vardır. Duygusal yanın hazırsa motivesin ve yaparsın. Öz disiplinde yapmak istemesen bile söz verdiklerini yapacaksın demektir. Pek çok dalda milli takım sporcularıyla çalıştım. İstedikleri madalya için bedel ödemeye istekli oldular. Herkes uyurken çalışmak, çok sevdikleri şeyleri yiyememek, kasları ağrırken bile dayanmak gibi. O halde bilmen gerekiyor. Gerçekten ne istiyorsun ve bunun için hangi bedeli ödemeye hazırsın?
Başaranların 4 sırrını paylaşmalıyım seninle. 1. Varmak istediğin hedef için alıştığın davranışlar otomatik ortaya çıktığında kontrolü ele alman gerekiyor. Öz disiplin hazır değilken bile, yapmak istemediğinde de, yaparken zorlandığın, kaçındığın, hatta nefret ettiğin şeyi yapacaklar listesinin en başına getirmen demek. Bunu yaptığında iradeni güçlendirmek, geliştirmek için çalışıyorsun demektir. İrade bir kas gibidir ve düzenli kullanımla güçlenir. 2. Hedefin için her gün ve düzenli harekete devam etmek. Kendini yapılandırdığını hatırlamak, inişler, çıkışlar, muhteşem başarılar ve açık başarısızlıkların olacak. Anahtar ilerlemeye devam etmektir. Küçük değişiklikler yapmayı başardığında çok büyük değişiklikler yapma yeteneğini geliştirdiğini bilmen gerek. Bilinçli olarak yaptığın değişiklikler odaklı seçimleri getirir. Asansör yerine merdiven, şeker yerine sağlıklı meyveler seçmek gibi. Öz kontrollü olan insanlar olmayanlara göre daha mutlu. Aşırı stres, karışıklık veya üzüntü hissetmeden yapmaları gereken neyse kararlılık gösteriyorlar. Yapıp yapmamayı tartışmak için bile zaman harcamıyorlar. Sadece yapıyorlar. 3. Memnuniyeti, kendine belirlediğin ödülü en zor olanı yaptıktan sonra ver kendine. Küçük ya da büyük hoşnutluklar planla. Ancak işler bittiğinde ödülü alabileceğini hatırlat kendine. Çalışma bitmeden film yok. Tamamlamadan kahve yok. Çekici gelen, dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırmak, odandaki, masandaki dağınıklığı gidermek, odağını da zihnini de tazeler. Kendin için molaları, sağlıklı ikramları ve ödülleri araştır. Hedefi unutup süreç boyunca dönüştüğün insana bak. Karar verdiğin gün kendi fotoğrafını çek. Zaman içinde bir hafta, bir ay, bir yıl sonra fotoğrafını çekmeye devam ettiğinde mucize bir şekilde göz ve yüz hatlarının değiştiğini fark ediyorsun. Görmezden gelinemeyecek bir farklılık, tarif edilemeyecek bir eminlik hissi yayılıyor tüm bedenine. Kendine saygı duyan, kendinle gurur duyan insanların çizgileri sende oluşmuş oluyor. Yüzünün manası değişiyor. Yapılanmış içerideki sen parlayarak dışarıya taşıyor. 4. Seni her an dinleyen bir beynin var. Her sözcüğüne tepki veriyor. Her ne söylüyorsan kayıt tutuyor. Hayır, kilo vermeye çalışıyorum, yemeyeyim ile hayır, sağlıklı besleniyorum arasındaki farkı işliyor örneğin. Sahi Hala kilo vermeye çalışıyor, buna devam etmek istiyorla sahip artık sağlıklı gibi. Tüm bu kayıtlar için beynin çalışıyor. Seçtiğin kelimeleri sana ispatlayacak, bütün kanıtları toplayıp getirecek kadar güçlü bir beynin var. Kullan o halde kelimeleri. Geçmişe, geçmişte olup bitenlere değil, şu an ve gelecekte ne değişik olacak? Onu söylemeye başla. İstediğini yaptığında nasıl bir resme sahip olacaksın? Bilinçle seç o resimleri. Başlangıçta inanmasan da, hissetmesen de içinden ya da yüksek sesle tekrarla her sabah ve her akşam. Kendine nazik davrandığında, olumlu cümleler kullandığında onları gerçekleştirmek, güçlendirmek için çalışıyor beynin. Değerli olduğun, yeterli olduğun, başarmayı hak ettiğin, ödediğin bedel için, sonuçlar için gurur verici, onurlandırıcı sözler söyle kendine. Sözünü emir algılayıp yerine getiriyor. Seninle işbirliği yapıyor beynin ve sonra bedenin. Kendinle gurur duyacağın şeyler yapınca kendine seslenişin değişiyor. Hem kelimelerin hem sesinin tonu değişiyor. Böylece dışarıdan gelen tepkilerden, eleştiri ya da engellemelerden çok disiplinle seçtiğin saygın kelimeleri duyuyor oluyorsun. Böylece öz disiplinin gelişiyor. Gelişmiş disiplinin seni daha başarılı hissettiriyor. Yeni bir döngü başlamış oluyor. Artık başarı seni takip ediyor. Kendine verdiğin sözü tutmuş, kendine inancını tazelemiş, kendine saygı duyarak, kendini değerli hissederek kendini dönüştürmüş oluyorsun.